Acaba sabırsız mı davrandınız? Biraz daha orada sabredip sebat et, et, etseydim dediğiniz oluyor mu?
Hayır.
Yoksa lanet olsun buradan bir şey olmaz mı dediniz?
Hayır. Ben çok sabırlı bir adamım, basiretli bir adamım. Gördüm.
Neyi gördünüz?
Deniz Bey beni aldattı, bana yalan söyledi.
Öyle mi?
Tabii.
Ne, ne söyledi? Bize anlatsanız artık.
Ya, siyaset mi yapacağız? Ben siyasetten ayrılmışım. Şu anda siyasetin dışındayım.
Türkiye'de sizin dini görüşlerinizi biliyoruz. Ben biraz sizin şu dürüstlüğünüzden
Hayır, ben bir şikayetim yok. Yani onu konuşuyorsak konuşalım.
sadece şunu diyorum. Ne, ne dedi size? Yalan söyledi diyorsunuz. Neyi söyledi?
Tabii tabii. Doğrudan doğruya yalan.
Ne dedi?
Bakın son yalanını söyleyeyim. Yani benim partiden ayrıldığım akşam, yani ona bundan sonra bizim yollarımız seninle ayrılmıştır Sayın Genel Başkan dediğim kongre akşamı Ankara'da yukarıda kendi odasında.
Çok mu söyledi yalan?
Bülent Tan'la e, Genel Başkan görüşmek istiyor seninle dedim. Tamam, görüşelim. Yukarı çıktık. Dedi ki e, ben dedi sizi parti idaresinde görevlendirecektim. Siz birikimli bir insansınız, hukukçu bir insansınız. E, hayatın, mücadelenin içinden geliyorsunuz gayet tabii. Yalnız dedi, il başkanlarından ondan bir gün veya iki gün önce de kongreden il başkanları toplantısı yapılmış.
Hı hı.
İl başkanlarından dedi itirazvari bir talep geldi dedi.
Sizi istemiyorlar yani.
Ee, senin bu dönem dinlenmeni istiyorlar. Bakın onu da böyle yuvarlıyor. Böyle yakın oturuyoruz. Bu doğru değil dedim. Bunun tam tersi doğru. Pancar gibi oldu.
Yüzüne söylediniz.
Evet, bu doğru değil dedim. Bu başladı <clears throat> bir şeyler demeye o ki malum tavrıyla. Dedim ki bir dakika. Olay tamam. Şu tırnağımın yarısı kadar samimiyetle halledilecek bir işi siz alışılmış çirkin siyasi numaralarla dedim halletmeye kalktınız.
Halledilecek iş neydi? Sizin önünüzü kesip büyümenizi mi engelliyor?
Halledilecek iş şu. Beni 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 idareyi mekanizmalarda görevlendirmiyor. Yani parti idaresini almayacaklar.
Neden? Sizden mi korkuyor?
Çünkü Anadolu'dan bir dakika ya Enver, bir dakika ya. Anlatıyorum. Neden korktuğunu ona soracaksın. Ben ne bileyim. Şimdi Aylarca Anadolu'dan talepler geliyor. Ben kalaycı çırağı değilim değil mi? Ben de bir kafa taşıyorum. Bunları takip etmiyor muyum ben? Talep şu. Talep şu. Bakın. Yaşar Nuri Öztürk'ü Türk halkına en çok hitap eden adam meclis kürsüsünde bir defa konuşmuyor. Aylar geçmiş. Ya ne oldu bu hocaya? Yatıyor mu bu Ankara'da, kumar mı oynuyor? Ne yapıyor? İhale mi takip ediyor? Nerede bu adam?
Halbuki siz yazıp çizip söylemeye devam ediyorsunuz.
Şimdi ben C H P'den istifa ettiğim güne kadar bir defa meclis kürsüsüne çıkarılmadım, konuşturulmadım. Halbuki benim konuşmam gereken çok gelişmeler oldu.
Kasıtlı buluyorsunuz bunu da o zaman.
Kasıt sade değil, Recep Tayyip'e söz vermiş.
Nasıl yani?
Yaşar Nuri'yi konuşturmayacağım diye.
Deniz Bey, Sayın Başbakanlığı
Söz almışlar ondan. Şimdi oralara girmek iste, bunları söyledim ben. Bir kere daha tekrar edeyim. Açılırsa tabii daha söyleyeceklerim var. Orada anlaşmışlar. Yani benim e, A K P'yi konuştuğum zaman rahatsız edecek bir numaralı adam olduğum düşünülmüş. Ve burada taahhütleşilmiş. Ve ben istifa ettiğim güne kadar bir defa konu, on dört konuşma yapmışım mecliste. Bunların hiçbirisi C H P'de olduğum günlere rastlamaz.
bağımsızken.
Bağımsızken üç tanesi yirmi üç Nisan olağanüstü e, toplantısındadır. H Y P Genel Başkanı sıfatıyla konuşmuşum. O toplantıda sadece genel başkanlar konuşur. Diğerleri de işte Çanakkale, Kadınlar Günü vesaire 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 neyse. Şimdi bu, bu talepler geliyor mu Anadolu'dan? Yaşar Nuri'yi biz genel başkan yardımcısı olarak görmek istiyoruz. Talep bu.
Taban böyle istiyor.
Aynen böyle. Şey, şey değil yani parti idaresine alın falan.
Siz bu bilgileri nereden?
Almam mı canım, ben uzayda mı yaşıyorum?
Hayır, top, o manada söylemedim.
Bu bilgileri bu efendim gayet de bu bilgileri gönderenler bunları bana da bildiriyor.
Örgütler, örgüt size temas ediyor. Genel merkeze.
Bana tape ediyor, bildiriyor bir şekilde. Oraya da bildiriyor. Grup toplantılarına geliyor bunlar.
Tabii çünkü örgüt hissettiriyor.
Gayet tabii canım. Şimdi siz siyaset yaptınız o mecliste, siz de çalıştınız. Bir milletvekili eğer bunlardan haberi yoksa neden haberi olur başka?
Örgütün duygusunu biliyorsun.
Sonra benim halkla yoğun diyalogum var. Yirmi otuz yıla dayanan bir diyalog bu.
Ben bir şey, bir şey, bir şey soracağım.
Geliyor bunlar bana.
Aklıma gelen şu.
Milletvekili arkadaşlar getiriyor, söylüyor.
Parti teşkilatlardan gelip söylüyorlar, halk söylüyor.
Hocam o zaman şöyle bir şey olabilir mi? Bu tabii ben e, şeytanın avukatlığını yapıyorum burada, aklıma geliyor. Sizin acaba milletvekili yapılmanız tam da önünüzün kesilmesi için mi oldu? Aslında milletvekili yapıldı ama sesiniz hiç çıkmaz hale getirildi. Ben öyle anlıyorum.
Hayır, millet hayır, milletvekili beni yap, yaparak önümü niye kessin? Ben partili değildim ki, ben siyasette değil.
Hayır, çağır, çağırdılar. E, konuşması e, etki, etkinizi bitirmek mi istediler?
Hayır, ben siyasete, benim siyasete girmek diye bir fikrim hiç olmadı, reddettim.
Davet aldınız siz, biliyorum.
Bakın bugün gene bir öğle vakti bir toplantıda bazı arkadaşlarla yemek yedik, beraberdik üç dört saat boyunca. Sana da selamları var.
Sağ olsun.
Kuliste söylerim isimlerini de. Şimdi ben siyasete Ecevit gibi, rahmetli Bülent Ecevit gibi saygı duyduğum, takdir ettiğim, duygusal olarak da çok sevdiğim bir insanla girmedim, reddettim. Bir önceki seçimde rahmetli Ecevit ve saygıdeğer eşi Rahşan hanımefendi bir günde bilmiyorum ama belki on beş defa bana telefon ettiler. Ve gün dolmuş, ben dekanım, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kurmak üzere görevlendirilmişim, kurmuşum, dekanlık yapıyorum. Bülent Berkar da bizim rektörümüz. Bülent Ecevit'e rahmetli diyorum ki, Sayın Genel Başkan, ben artık istesem de giremem. Yani onu kırmamak, çünkü ben istifa gününü geçirdim.
Bir görevim var çünkü.
Sen onu bana bırak, ben Bülent Berkarda ile konuşurum diyor. iki üç gün geçmişti. Bugün yine konuşuldu bunlar. Bülent Bey'in yanında olan arkadaşlardan.
Yani siz ilk defa davet almıyorsunuz aslında C H P.
Hayır efendim, olur mu? Her seçim ben davet alırım.
Öyle mi?
Her seçim yıllardan beri.
Başka büyük liderler de var mı böyle tarihte sizin?
Efendim girmeyelim onlara. Ben her seçim, he, var gayet tabii, her seçim ben davet alırım.
Hayır, yani isim sormuyorum, var mı?
Hiç hepsini de reddettim. Bülent Ecevit'i bile reddettim.
Peki Deniz Bey niye kabul ettiniz?
Ve Bülent Ecevit'le ben siyasete girsem